Horasan erenleri. Onlar Müslüman Türk milletinin manevi savaşçıları, yürek kalelerini fetheden askerleridir. Balkan topraklarında Türk ve Müslüman varlığının arkasındaki en önemli ve değerli isimse şüphesiz Yesevi dergahından Sarı Saltuk'tur. Sarı Saltuk nerede doğmuştur, kimlerdendir, kimden el almıştır gibi birçok soru bugün bir muammadır. Çok geniş bir coğrafyada o denli büyük insan kitlelerini etkilemiştir ki, hakkında oluşan söylentiler bugün bir destan, bir efsane haline almıştır.
Sarı Saltuk deyince aklımıza neler gelir? Kısaca Sarı Saltuk'un hem gerçek hayatıyla ilgili hem de efsanevi hayatıyla ilgili aslında Sarı Saltuk'u anlatırken her iki açıdan da bakmak gerekir. Sarı Saltuk'un gerçek hayatının yanında efsanevi hayatı daha ön planda çıktığını görüyoruz.
İki Sarı Saltuk vardır. Biri tarihi bir şahsiyet olarak sınırlı sayıdaki tarihi kaynakta az veya çok bilgilerle yer alan, Anadolu ve Balkanların Türkleşmesini sağlayan Gazi Derviş, Türkçedeki adıyla Alp Eren Sarı Saltuk. Diğeri sözlü gelenekteki anlatılarda, menkıbelerde, destanlarda ve yazıya geçirilmiş menakıbnamelerde olağanüstü güçleriyle, kerametleriyle, kahramanlıklarıyla yer alan destansı şahsiyet Sarı Saltuk.
Sarı Saltuk'un hayatına ışık tutan kaynaklardan Serracer Rifai'nin Tüffahul Ervah adlı eseri, Sarı Saltuk'un ölümünden yaklaşık 18 yıl sonra kaleme alınması açısından önemli bir kaynaktır.
Sarı Saltuk hakkında bilgi veren en eski kaynak yakın zamanda bulunulmuş ve üzerinde çalışılmış olan Serrac'ın Tüffahül Ervah adlı eseridir. Bu eserdeki bilgiler Nebhani'nin Cami-ü Kerametül Evliya adlı eserinde de kullanılmıştır. Bu eserlerde Sarı Saltuk, Saltuk et Türki yani Türk Saltuk diye anılmaktadır.
Sarı Saltuk'a dair kaleme alınmış en önemli eserlerden bir diğeri Saltukname'dir. Cem Sultan'ın emriyle Sarı Saltuk söylentilerinin olduğu Anadolu ve Rumeli'deki her bölgeyi gezen Ebu'l-Hayr Rumi, 7 yıl süren çalışmalarının sonucunda bu eseri ortaya koymuştur.
Cem Sultan 1473'te Edirne'de bulunduğu sırada Sarı Saltuk'un menkıbelerini dinlemiş ve onun kahramanlıklarına, kerametlerine hayran kalmıştır. Maiyetinde bulunan Ebu'l-Hayr Rumi'yi Sarı Saltuk'un bu menkıbelerini toplamakla görevlendirmiştir. Ebu'l-Hayr Rumi de 3 ciltlik eseri Saltukname'de yazdığı bilgiden bizim Anadolu'da ve Rumeli'de Sarı Saltuk'un menkıbelerinin canlı bir biçimde yaşadığını, anlatıldığını öğrenmemizi sağlamıştır. Hatta 7 yıl Anadolu'da, Rumeli'de dolaştığını, Sarı Saltuk'a ait menkıbeleri derleyip topladığını, eserini bu şekilde ortaya çıkardığını yazmaktadır.
Saltukname'ye göre Seyyid Hasan ve Rabia Hatun'un oğlu olan Sarı Saltuk'un asıl adı Şerif Hızır'dır. Eserde menkıbevi hayatına dair ayrıntılar olmasına karşın Sarı Saltuk'un tarihi şahsiyeti hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır.
Ebu'l-Hayr Rumi'nin bu 3 ciltlik eserinin birinci cildinde Sarı Saltuk'un doğumu, yetişmesi, kahramanlığı, ilk kahramanlıkları anlatılmaktadır. Saltukname'ye göre Sarı Saltuk'un asıl adı Şerif Hızır'dır. Şeceresi Hazreti Muhammed'e ve Hazreti Ali'ye kadar dayanmaktadır. Bununla birlikte Sarı Saltuk'un bir Türk kahramanı olarak tanıtılması ve eserde zaman zaman Saltuk-u Türk, tıpkı Tüffahül Ervah'ta Saltuk et Türki diye anılması gibi Saltuk-u Türk adıyla anılması, her vesileyle Türklüğün yüceltilmesi de dikkat çekmektedir. Tabii o dönemde tam bir milliyet tabakalaşması olmadığı için burada Türk adıyla aynı zamanda İslamlığın da Müslümanlığın da kastedildiğini belirtmek gerekiyor. Şerif Hızır'ın efsanevi silahları ele geçirip gazaya çıkması da bu bölümde anlatılmaktadır. Battal Gazi'nin atını, silahını bir mağarada bulması efsanevi bir üslupla anlatılmaktadır.
Daha sonra Harcenevan Tekfur'u Tırbanus'u öldürmesi ve Alyon ile yaptığı dövüşü kazanması sonucunda Saltuk adını almıştır. Bu da eski bir Türk geleneğini bize göstermektedir.
Ünlü seyyah ve alim Evliya Çelebi de seyahatnamesinde Sarı Saltuk'tan bahsetmektedir. Çelebi, asıl adının Muhammed Buhari olduğunu söylediği Sarı Saltuk'un Ahmet Yesevi tarafından Rumeli'ye gönderildiğini belirtmiştir. Sarı Saltuk, ünlü tahta kılıcını Hoca Ahmet Yesevi'nin elinden kuşanmış ve ona bu kılıçla 7 krallık yerde nam ve şan sahibi olma görevini yine Yesevi Hazretleri vermiştir.
Ve Sarı Saltuk'un Ahmet Yesevi geleneğinden gelen bir dervişin olduğu, önce Anadolu'da, sonradan Anadolu'dan sonra Sinop üzerinden Balkanlara, bugünkü Dobruca bölgesine geçiyor.
Seyahatnamede Evliya Çelebi Sarı Saltuk'tan ayrıntılı bir şekilde bahseder ve atası Hoca Ahmet Yesevi'nin Türkistan'dan Anadolu'ya Sarı Saltuk'u Hacı Bektaş Veli'ye gönderdiğini kaydeder. Ve Hacı Bektaş'ın da kendisini Balkanlara göndermesini öğütlediğini belirtir. İşte Sarı Saltuk önce Anadolu'ya, Hacı Bektaş Veli'ye gelmiş, ardından da Balkanlara gitmiştir.
Balkanlara geçtiğinde Balkanlarda hala bir Osmanlı'nın hakimiyeti yok, bir İslam'ın hakimiyeti yok. Dolayısıyla orada karşılaştığı toplum yapısı çok farklı.
Oraların Türkleşmesi, Müslümanlaşması yolunda faaliyetler göstermiştir.
7 krallık Rumeli, Sarı Saltuk'un nam salacağı yerse Dobruca'dır. Sarı Saltuk, şeyhinin verdiği görevi başarıyla yerine getirmiş, fetihler yapmış ve bölge halkının Müslümanlaşmasında büyük rol oynamıştır. Son olarak Yazıcıoğlu Ali'nin Oğuznamesi içinde geçen tarihi bilgilerle de Sarı Saltuk'un hayatına ışık tutmak doğru olacaktır. Oğuzname'de belirtildiği üzere Selçuklu Sultanı II. İzzettin Keykavus'un Rükneddin Kılıçarslan'a yenilmesinin ardından Bizans İmparatoru 8. Mikail Palaiologos'a sığınmıştır. İmparator Keykavus ve beraberindeki Türkmenleri Dobruca'ya göndermiş ve burada yerleşmelerini söylemiştir.
Tarihi şahsiyet olarak Yazıcıoğlu Ali'nin Oğuznamesine göre Selçuklu Sultanı II. İzzettin Keykavus, Moğollarca desteklenen kardeşi Kılıç Arslan'a yenildiğinde beraberindeki Türkmenlerle birlikte İstanbul'a Doğu Roma İmparatoru 8. Mikail'e sığınmıştır. İmparator da kendisine Dobruca'da yer gösterince beraberindeki Türkmenlerle birlikte 2. İzzettin Keykavus Rumeli'ye geçmiş ve buraya yerleşmiştir.
Orada bir Türk toplumuyla karşılaşıyor. Yani bu pek tarihte bilinmiyor ama yani bilinen husus budur esas. Daha doğrusu Sarı Saltuk'un orada hem verimli olması hem de bölgeye hakim olmasında ön birlik olarak karşılaştığı ilk topluluk Selçuklu topluluğudur.
Yaklaşık 40 obalık bu Türkmen nüfusa önderlik eden kişi ise Sarı Saltuk'tur.
Yazıcıoğlu Dobruca'da iki kasabada 30-40 obalık bir nüfus oluşturan Türkmen topluluklarına Sarı Saltuk'un önderlik ettiğini yazmıştır. Sarı Saltuk burada 1293 yılına kadar yaşamış ve ölümünün ardından Baba Dağı'ndaki zaviyeye gömülmüştür. Yazıcıoğlu'na göre Dobruca halkı Sarı Saltuk'un ölümünden sonra dinleri dahil bütün kimliklerini kaybetmişlerdir. Bunlar kendilerini Dobruca'ya yollayan İzzettin Keykavus'un isminden dolayı Gagavuz adını alan topluluk olarak halen bir kısmı Dobruca'da, Balkanlardaki çeşitli bölgelerde ve yoğunlukla da Moldova'da yaşamaktadır.
Tüm bu tarih, menkıbe ve bilinmezlik üçgeni içerisinde Sarı Saltuk ismi Alperen tipinin 13. yüzyılda yaşamış en önemli örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Gerçek odur ki Sarı Saltuk diğer Horasan erenleri gibi bir savaşçı derviştir. Rumeli topraklarında irşat faaliyetlerini sürdürmüş, hayatını bu toprakların Türkleşmesi ve Müslümanlaşması çalışmalarına vakfetmiştir. Yıllar süren mücadelesi içerisinde gerçekleştirdiği işler, yaptığı fetihler, savaşlar onun kişiliğinin destanlaşmasına ve çok geniş bir coğrafyada efsanevi bir karaktere dönüşmesine sebep olmuştur.
Müslümanlar kadar Hristiyan nüfus tarafından da son derece büyük bir sevgi ve saygı görmüş olan Sarı Saltuk, o denli derin izler bırakmıştır ki bugün dahi ismi aynı oranda canlıdır ve saygı görmektedir. Sarı Saltuk isminin geçtiği tüm bölgelerde bu Horasan ereni sıradan bir insan olmanın çok ötesinde tasvir edilmektedir. Başardıkları, meziyetleri, fiziksel özellikleri ve yetenekleri destan kahramanlarında görülecek türdedir. Saltukname'de yer verilen menkıbeleri, onun gezdiği ülkeleri sayarken gazası esnasında mücadele ettiği düşmanlarını da açıkça belirtmektedir. Bunların arasında Sarı Saltuk'un Hindistan, Habeşistan, Arabistan ve Türkistan'a yaptığı seferler olduğu gibi Kaf Dağı, Cinnistan, Kuhistan, Cabülsa, Şahmaran gibi efsanevi ülkelere yaptığı seyahatleri ve buralarda cinler, devler, cadılarla savaşları da bulunmaktadır.
Saltukname'nin birinci cildinde Sarı Saltuk'un Kabe'ye, Kaf Dağı'na, Kefe ve Kırım diyarına, Mısır'a, Habeşistan'a, Hindistan'a yaptığı seferler ve buralardaki kafirlerle giriştiği mücadeleler, yaptığı savaşlar yer almaktadır.
Sarı Saltuk Nil Nehri'nin kaynağını bulmak için yola çıkıyor. Sarı Saltuk Habeşistan'a gidiyor. Sarı Saltuk Balkanlarda, Sarı Saltuk Orta Asya işlerinde. Yani çok yönlü olarak bu aslında Saltukname'nin kaleme alındığı zaman dilimindeki Cem Sultan'ın önerisiyle kaleme alındığı daha çok bilinen bir husustur. O zaman dilimindeki Osmanlı'nın bir anlamda nasıl evren algısına, dünya algısına sahip olduğunu gösteriyor.
Cinlerle, cadılarla, devlerle, ejderhalarla, çeşitli olağanüstü yaratıklarla yaptığı savaşları konu alan menkıbelerdir. Bu gruptaki menkıbelerde Sarı Saltuk adeta bir tarihi şahsiyet değil de bir masal kahramanı gibi, bir destan kahramanı gibi karşımıza çıkar. Yedi başlı ejderhalar, havada uçan cadılar, kanatlı atlar, konuşan ağaçlar, hayvanlar ve benzeri mitolojik unsurlar çeşitli masal motifleriyle bu menkıbelerde yer almaktadır. Mekana baktığımızda bu olaylar Kaf Dağı'nda, Cinnistan yani Cin diyarında, Kuhistan yani dağlık bölgelerde, Masallarda geçen adlarıyla Cabelka, Cabelsa ve Şahmeran ülkesi gibi hayali mekanlarda geçtiği görülmektedir.
Saltukname'de öne çıkartılan hususlardan birisi, Sarı Saltuk çok dil bilen, gittiği yerde ileri gelenlerle, bilim adamlarıyla, din adamlarıyla tartışan bir imajı var. Bu Saltukname'nin bize söylediği şey Osmanlı'nın aslında bir takım yerlere uzanırken bilgiyi ihmal etmediğinin en açık verilerinden birisi.
Saltukname'nin 3. cildindeki menkıbelerde ise Sarı Saltuk'un Maşrık ve Mağrip diyarlarına, Arabistan'a seferleri anlatılır. Raduş adlı bir cadıyı öldürmesi, Asfaryan Cengini, Edirne'nin fethini konu edinmektedir.
Sarı Saltuk nereye giderse gitsin, gittiği yerlerde hep adaletin temsilcisi oluyor. Aslında ya Balkanlara baktığınızda Osmanlı'nın kalıcı izi yine adalet duygusuyla varlığını hissettirmiş. Sarı Saltuk'un adaletin temsilcisi olması, Sarı Saltuk'un zalimlere karşı da adaleti tahakkuk ettirebilmek için gerektiği şekilde davranabilmiş olmasıdır.
Sarı Saltuk, Türk İslam kültüründe Allah dostlarının sahip olduğu bilinen kerametleri gösteren bir hak yolcusudur. Ancak Sarı Saltuk'a atfedilen bunca keramet, bunca insanüstü sıfat sadece halkın dilinden saygı, sevgi ve hayranlık sebebiyle çıkmış olsaydı dahi yine de insanı içinden çıkılmaz derin düşünceler kaplayacaktır. Sarı Saltuk nasıl bir insandı ki bu kadar geniş bir coğrafyada bu denli çeşitli ve sayısız insan tarafından aynı derecede sevildi, sayıldı ve yüceltildi? Sorulacak soru, aranması gereken cevap bundan ibarettir.
Hangi tekkeden bahsedersek bahsedelim, her tekkede, yani bu Balkan coğrafyasında olan tekkede, Sarı Saltuk'a ait olan tekkelerde hem Hristiyanların da sahip çıktığı hem de Müslümanların sahip çıktığı bir anlayıştan bahsediyoruz. Bazen de Hristiyanların azizleriyle de karıştırılıyor.
Sarı Saltuk sadece bulunduğu bölgede Müslümanların saygı gösterdiği bir sembolik değeri yüksek bir isim değil. Sarı Saltuk'a Müslüman olmayan insanlar da sahip çıkıyor. Onlar da Sarı Saltuk'la ilgili değerlendirmeler yapabiliyor. Sarı Saltuk'a daha olumlu yaklaşabiliyor.
Herkes sahiplenmeye çalışıyor. Çünkü Balkanlarda 13. yüzyılda Sarı Saltuk deyince insanlık, yani bir tolerans ve insanlık abidesi olarak görülür.
Yani bu sadece dediğim gibi evet Türkler için bizim için önemli ama diğer topluluklar için de bunu bir aziz olarak görmelerine sebep oluyor. Ancak ister bizim kaynaklarda ve bizim inancımızda bu bir evliya veya o bölgede bir misyonerlik faaliyeti göstermiş veya Osmanlı'nın kolonizatör Türk derviş görevini, Alperen görevini görmüş. Onunla birlikte savaşan Alperenler de var. Bir hazırlık safhası, fetih için bir hazırlık safhası gördüğü için biz Balkanlarda, gerek Balkanlarda yaşayan Türk, Müslüman hangi topluluk olursa olsun, yani hepsi buna sahip çıkıyor.
Sarı Saltuk Dede ile ilgili bizim şeyde Romanya'da Türkler olsun, Müslümanlar olsun, Hristiyanlar olsun çok büyük bir saygı gösteriyorlar Sarı Saltuk babamız için. Romanlar, Hristiyanlar Sfântul Nicolae gibi geçiyorlar onu. Biz 11 yıldan beri her sene Eylül ayında tören yapıyoruz Baba Dağı'nda. 1000 insandan fazla. Bütün Romanya'dan, Dobruca'dan başka Bükreş olsun, Galat, İbrail, Kalaraş taraflarından insanlar gelirler.
Sadece Romanya'dan soydaşlar değil, başka ülkelerden de Türkiye olsun ve Balkanlardaki ülkelerden olsun bir faaliyet düzenledik. Bu faaliyete Türkiye Cumhuriyeti Bükreş Büyükelçimiz katıldı. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Köstence Başkonsolosumuz katıldı. Ve Babadağ'da önce böyle bir sempozyum düzenlendi. Sonra ayrıca kutsal yerleri ziyaret ettik.
Sarı Saltuk'un ömür yolculuğu ne kadar sürmüştür? Bu da kendisiyle ilgili hemen her şey gibi bir bilinmezdir. Lakin hemen tüm kaynaklar bu benzersiz insanın fani alemden ebedi aleme yürüdüğü yılı Hicri 697 olarak kayda almıştır. Bu da bize Sarı Saltuk'un 1297 ya da 1298 yılında vefat ettiği konusunda ortak bir bilgi vermektedir. Vefatından sonra naaşı Baba Dağı'na defnedilmiştir. Sarı Saltuk ölmeden önce mezarının o dönemde yaşayan beyler ve sultanlar tarafından sahiplenilmek isteneceğini belirtmiş, bir çatışmaya sebebiyet vermemek adına her isteyene verilmesi için birer tabut hazırlanmasını istemiştir. Dervişleri vasiyetine uyarak isteyen tüm beylere birer tabut vermiştir.
Şehit edilmesinden sonra kendi naaşının 7 tabut hazırlanarak 7 diyara gönderilmesini vasiyet etmiştir. Çünkü kendisi için 7 kralın savaştığını, her kralın da Sarı Saltuk'un naaşının kendi diyarında bulunmasını arzu ettiğini belirtmektedir Ebu'l-Hayr Rumi ve böylece 7 ayrı tabut hazırlanır. Ölümünden sonra da gösterilen kerameti eserde yine anlatılmaktadır. Hangi kral aldığı tabutu açıp baksa Sarı Saltuk'un naaşının o tabutta olduğunu görüp ha esas naaşı benim tabutumdaymış deyip alıp kendi ülkesine götürüp defnettiğini yazar.
Sarı Saltuk, yaşadığı ve faaliyet gösterdiği topraklarda o denli büyük işler başarmış ve saygı görmüştür ki, bu coğrafyanın hemen her bölgesinde ona atfedilen bir makam, bir türbe bulunmaktadır. Romanya Babadağ, Bulgaristan Kaliakra, Bosna Hersek Blagay, Makedonya Ohri, Arnavutluk Kruya, Edirne Baba Eski, Niğde Bor, İstanbul Rumeli Feneri ve Diyarbakır, Tunceli, İznik gibi merkezler bu anlamda Saltukname'de adı geçen yerlerdir.
Sarı Saltuk Baba Türbesi Yıldırım Beyazıt zamanında yapılıyor. Yıldırım Beyazıt zamanında yapıldıktan sonra 2. Beyazıt zamanında restore ediliyor tekrar. Ondan sonra 2007 yılında da Diyanet Vakfı tarafından, işte Bükreş'teki iş adamları tarafından türbenin restorasyonu yapılıp bu şekle getiriliyor.
Sarı Saltuk'un ölümünden sonra çeşitli yerlere mezarlarının yapıldığını ki bunların çoğunun aslında bugün de var olduğunu biliyoruz. Bunlar esas olarak mezarının Babadağ'ında, bugünkü Romanya'daki Babadağ'ında bulunduğunu biliyoruz, tahmin ediyoruz. Çünkü bütün kaynaklar bu bilgiyi bize vermektedir.
Sarı Saltuk'un Balkanlarda yakın 27'ye yakın türbesi var. Bir tanesi Kaliakra, diğeri bu Bulgaristan'da, bugünkü Bulgaristan sınırları içinde. Hemen ardından da Babadağ'da türbesi var. Babadağ'ın hemen kuzeyinde tekrar Sırbistan bölgesinde bir türbesi daha var. Yani bugünkü Pançevo, Belgrad kuzeyinde. Polonya'da da olduğu söylenir. Ohri'de Sarı Saltuk Türbesi var. Arnavutluk'ta Kruya'da Sarı Saltuk Türbesi var. Yunanistan'da Kesriye bölgesinde bir Sarı Saltuk Türbesi'nden bahsedebiliriz. Yani Ohri'den sonra bir de esas şey Bosna'da, bugün Blagay'da Sarı Saltuk Türbesi var. Diyeceksiniz ki Sarı Saltuk türbeleri bu kadar yoğun bir şekilde olmasının sebebi nedir? Yani bunlar sadece bilinenler ve söylenenler.
Tam İstanbul Boğazı'nda Rumeli Fener'in altında. Fener binasının onun üzerine yapmışlar. Orada da bir Sarı Saltuk Türbesi var. Hatta balıkçılar bile balığa gitmeden önce giderler, orada dualarını yaparlar, kurbanlarını yaparlar, öyle balığa çıkarlar. O gelenek 400 yıldır, 500 yıldır devam ediyor. Oradaki mezar taşına göre 1400'lerde olmuş. O kaçıncı kuşak Saltuk, ne vesileyle nasıl oraya gitmiş tam olarak bilinmiyor. Bunu Profesör Haluk Şükrü Akalın da mezar taşını çözmüş, öyle anlatılıyor. Ben de gittim, oradaki yaşlı kuşaklar konuşturdum. Gerçekten hangi Saltuk olduğu tam olarak bilinmiyor ama 1400'lü yıllardan sonra oraya gittiği anlaşılıyor.
Savaşları önce gönüllerde kazanan, düşmanı yenen, ölüme sevgiliye koşar gibi koşan bu manevi önder, Türk milletini ayakta tutan güç, birbirine bağlayan gönül köprüsü olmuştur.